Tam iki gündür Güney Kore'de Monklarla Budist tapınağında yaşıyorum. İşte tecrübelerim.
Gelir gelmez yer yataklı odama yerleştim. Sonra inanılmaz bir Sunmudo gösterisi izledik. Sunmudo, Kore kökenli bir Zen Budist savaş sanatı ama aslında meditasyon ve dövüş sanatını birleştiriyor. Kaldığım tapınak yani Golgulsa Tapınağı, Sunmudo'nun Kore'de öğretildiği tek tapınak. Budist rahiplerden bu dövüş sanatının derslerini ben de aldım. Daha sonra Golgulsa Tapınağı'nı biraz keşfe çıktım ve doğayla bütünleşmiş muhteşem bir manzarayı tecrübe ettim. İşte bu da mütevazi akşam yemeğim. Tapınakta sadece vegan yemekler veriliyor ve herkes aynı turuncu kahverengi kıyafetleri giyiyor. Bu aslında bir eşitlik ve tevazu simgesi. Turuncu ve kahverengi renklerse toprak ve güneşi temsil ediyor. Budist öğretilerinde bu, doğayla uyum içinde yaşamanın sembolü. Yemekler açık büfe şeklinde verilmesine rağmen tabağında yemek bırakmak yasak. Herkes ihtiyacı olduğu kadar yiyor, bulaşıklarınızı da kendiniz yıkıyorsunuz. Ertesi gün sabahın beşinde Budist ilahisiyle uyandım ve ilk meditasyon dersine yetişmek için koşturdum. Dinleyin. Bu ses aynı zamanda chanting deniyor. Amacı ise zihin ve bedeni uyandırmak, uykudan farkındalığa geçmek. Oturma ve yürüme meditasyonu yaptıktan sonra boş vaktimiz oldu. Ben de tapınağın tepesine çıkmaya karar verdim. Golgulsa kelimesi aslında mağaralar tapınağı anlamına geliyor. bin beş yüz yıl önce inşa edilmiş bu tapınak Silla Krallığı dönemine uzanıyor. O dönemde rahipler inzivaya çekilmek ve meditasyon yapmak için dağ kayalıklarına küçük mağaralar oymuşlar. Burada gördüğünüz mağaralara Seokgul yani taş mağara deniyor. Tapınak gezimde yaptıktan sonra Sonmudo eğitimine katıldım ve Busan'a doğru yola çıktım. Bir sonraki vloglarda görüşürüz.